Galatasaray'da ayrılık. Galatasaray'a büyük umutlarla gelen ancak geldiği günden bu yana sakatlıklarla boğuşan Kolombiyalı yıldız Radamel Falcao takımdaki geleceği en çok merak edilen isimlerden. Ara transferde takımdan ayrılacağına dair çokça haber çıkan tecrübeli futbolcu için Galatasaray'ın maçlarını yayınlayan Kolombiya televizyonu Winsport TV'nin dış haberler muhabiri Felipe Sierra açıklamalarda bulundu. Radyo Spor'da katıldığı bir programda konuşan Sierra, Radamel Falcao çok güçlü bir biçimde antrenmanlara başladı. Sezon sonuna kadar Galatasaray'a maksimum oranda katkı sağlamak istiyor. Çok ama çok büyük olasılıkla sezon sonunda ayrılacak ve gideceği yer kesinlikle Amerika Birleşik Devletleri olacak. Inter Miami onunla yeniden ilgilenmeye başladı. Kolombiya'ya dönmeyeceğini biliyorum. Eski takımı River Plate'e döneceği yönünde iddialarsa dedikodudan ibaret. Haziran'dan sonrası için olan teklifleri değerlendirmeye başladı. Falcao MLS'te oynayacak ifadelerini kullandı. Geçen sezon 22 maçta 11 gol 1 asist üreten Radamel Falcao bu sezonsa 9 maçta oynayabildi ve 5 gol 2 asistlik performans ortaya koydu. Kolombiyalı golcü yıllık 5 milyon euro ile Galatasaray'da yıllık en fazla kazanan oyuncu durumunda. Falcao'nun 31 Mayıs 2022 tarihi itibariyle sözleşmesi sona eriyor. Galatasaray anlaşmayı KAP'a bildirdi. Transfer çalışmalarını dolu dizgin sürdüren Galatasaray'da mali çalışmalarda büyük bir titizlikle devam ediyor. Türkiye'de açık ara en çok sponsora sahip takım olan Galatasaray, Help Steps'le işbirliği anlaşması imzaladı. Her ne kadar sponsorluk gelirleriyle Real Madrid'le yarışamayacak olsa da Sarı Kırmızılılar halihazırda Eflatun Beyazlılarla birlikte dünyanın en çok sponsora sahip 3. takımı konumunda. Real Madrid sponsorluk gelirleriyle bir yılda 350 milyon euro elde ederken Galatasaray yalnızca 32 milyon euroluk bir rakamı kasasına koyabiliyor. Sponsorluk geliri bakımından Türkiye'de açık ara lider olan Galatasaray'ın Avrupa'daki rakiplerine yetişmesi ise şimdilik zor görünüyor. Bu dönemde sponsor desteğinin kulüpler için çok önemli olduğunu dile getiren Başkan Mustafa Cengiz, sponsorlara ve teknoloji konusunda Batı dünyasına karşı bir direniş gösteren gençlere destek mahiyetinde buradayım. Help Steps'in Türk olmasından da müthiş mutluyum. Türkiye çok ciddi bir hamle içinde. Yaş ortalamamız 30. Ben bu gençlere güveniyor ve inanıyorum ifadelerini kullandı. İşte Galatasaray'ın yeni Muslera'sı.
Süper Lig'de 4. sezonunu geçiren Göztepe'nin kalecisi İrfan Can Eğribayat bu sezon sergilediği performansla otoritelerin beğenisini kazandı. Yeni Asır'ın haberine göre Ümit Milli Takımı'nın da kalesini koruyan 22 yaşındaki eldiven Galatasaray'ın radarına takıldı. Takımına gelecek vadeden genç yıldızları kazandırmayı hedefleyen Galatasaray Teknik Direktörü Fatih Terim, İrfan Can Eğribayat'ı da transfer listesine ekledi. Göztepe'ye sezon başında TFF 1. Lig ekibi Adanaspor'dan ikinci kaleci olarak transfer edilen ancak performansıyla az kaleci olarak düşünülen Macar eldiven Megyeri'yi yedek bırakan İrfan Can Eğribayat'la ilgili Fatih Terim'e çok olumlu raporlar iletildiği öğrenildi. Bir süredir ekibine İrfan Can'ı izleten Terim'in yönetime gelecek yaz transfer döneminde 22 yaşındaki başarılı eldivenin kesinlikle alınması için rapor verdiği öğrenildi. Okan Kocuk ve Fatih Öztürk'ten memnun olmayan Sarı Kırmızılıların genç eldivene 5 yıllık sözleşme imzalatmak istediği de gelen bilgiler arasında. Galatasaray yaşayan efsanesi Fernando Muslera ile gidebileceği kadar çok devam etmek istiyor. Ancak Muslera'nın ardından sıkıntı yaşamamak için de şimdiden geleceğin Nando'larını araştırmaya devam ediyor. Hatay Belediye Başkanı'ndan Boupendza ve Galatasaray transfer açıklaması. Hatayspor'un yıldızı Boupendza'nın geçtiğimiz 1 Şubat günü sona eren transfer döneminde 3'ü yabancı ve 4'ü Türk takımı olmak üzere 7 takımdan transfer teklifi aldı. Ancak Bordo Beyazlı Kulübün tüm teklifleri değerini bulmadığı gerekçesiyle reddettiği bildirildi. Açıklamayı Kasımpaşa Hatayspor maçı sonrası Hatay Büyükşehir Belediye Başkanı ve Hatayspor Onursal Başkanı Lütfü Savaş yaptı. Hatay Büyükşehir Belediye Başkanı açıklamalarında 5 yıldır ayrıntılı bir çalışma içindeydik. Kimse Hatayspor'un buraya tesadüfen geldiğini düşünmesin. Her şey ayrıntılı bir çalışmanın ürünü. Bundan sonra hem milli takıma hem de uluslararası platforma kendini kabul ettirecek oyuncular yetiştireceğiz. Boupendza ve Kamara gibi birçok oyuncuyu alıp futbol piyasasına sürmek istiyoruz. Ayrıca milli takım içinde genç takıma önem veriyoruz. Altyapı çalışmalarımız devam ediyor. İnşallah birkaç yıl içinde milli takıma vereceğimiz oyuncular olacak, diye konuştu. Süper Lig'in gol kralı Boupendza'nın Hatayspor'daki geleceği hakkında merak edilenlere de açıklık getiren Lütfü Savaş, Boupendza için İstanbul'dan 4 takım teklifte bulundu. Boupendza Hatay'da mutlu, değerini bulduğu zaman oyuncunun da isteği doğrultusunda transferi gerçekleşebilir, dedi. Açıklamasında Boupendza'ya gelen tekliflerle ilgili ayrıntılara da yer veren Lütfü Savaş şöyle devam etti. Boupendza'yı İstanbul'dan Başakşehir ve 3 büyük takımımız istedi. Bunun dışında Ukrayna, Rusya ve İtalya'dan isteyenler oldu. 5,5 milyon euro ve 5 milyon 150 bin euro teklifler geldi. Ayrıca bonuslar da vardı. Ama bu tarz yetenekli futbolcuları çok fazla göremiyorsunuz.
Şu anda Avrupa piyasasında en iyi çıkış yapan 25 oyuncu içinde 8. sırada. Ben inanıyorum ki ikinci yarıda daha çok çıkış yapacaktır. Hatayspor oyuncunun kıymetini biliyor. Futbolcumuz da Hatayspor'un kıymetini biliyor. Burada mutlu. Yıl sonunda değerlendirme yapacağız. Hem Boupendza'nın hem de Hatayspor'un hayrına olacaksa transferi gerçekleşir. Biz onun futbol hayatına ve ekonomi hayatına katkı sağlayacak bir kulüp bulursak ve teklif de Hatayspor'u tatmin ederse transfer yolunu seçeriz. Ancak şu ana kadar gelen teklifler değerinde olmadığı için bizimle yola devam etti. Haziran ayında hem kendisini hem de takımı düşünerek hareket edebiliriz İfadelerini kullandı. Galatasaray'da ayrılık vakti. Selam dostlar, ne haber? Amerika medyasından flash Radamel Falcao iddiası geldi. Birleşik Devletler'de çıkan bir habere göre Galatasaray'da yıllık 5 milyon euro garanti para alan Kolombiyalı süperstar Falcao takımda en çok kazanan oyuncu konumunda bulunuyor. Sarı Kırmızılı yönetim gösterdiği performanstan çok daha fazlasını kazanan Kolombiyalı'yı kesin olarak göndermeyi planlıyor. Mali sorunlarla boğuşan Cimbom 35 yaşındaki futbolcuyla yollarını kesin olarak ayıracak. Galatasaray Radamel Falcao'ya veda etmeye hazırlanıyor. Uzun süredir transfer dönemlerinde Galatasaray'ın kapısını aşındırıp yıldız golcüyü almak için çok çaba sarf eden Inter Miami bu kez bu transferde daha kararlı. Falcao'yu bonservis bedeli ödemeden kadrosuna katmak isteyen Amerikalılar bu kez 3 milyon euro ödemeyi kabul etti. Radamel Falcao ile daha önce anlaşmaya varan Inter Miami, Amerikan basınına göre Galatasaray'la da anlaşmaya vardı. Güney Amerika basınında çıkan haberlere göre ise yönetim yıldız futbolcuyu Inter Miami'ye satamazsa Falcao'ya talip olan diğer Amerika Birleşik Devletler'li ekiplerden birine satacak. Böylece Galatasaray hem bir bonservis bedeli elde edecek hem de 5 milyon euroluk maaş yükünden kurtulacak. Kolombiyalı futbolcunun Galatasaray'la 2022 yılının Haziran ayına kadar kontratı bulunuyor. Amerikan medyasının iddia ettiği gibi satış gerçekleşirse ileriye dönük ödeme sorunu da ortadan kalkmış olacak. Fatih Terim ve Mustafa Muhammed, Klopp ve Salah gibi olacaklar. Galatasaray'ın Zamalek'ten kadrosuna kattığı Mustafa Muhammed, Fenerbahçe deplasmanında attığı golle takımına önemli bir zafer kazandırdı. Galatasaray formasıyla süre aldığı iki maçta iki gol atan Muhammed için eski takımı Zamalek'in basın sözcüsü İsam Salem de açıklamalarda bulundu. Mısır'da On Time Sports'a açıklamalarda bulunan Salem, Mustafa Muhammed büyük bir yeteneğe sahip olduğu için Galatasaray'da da şimdiye kadarki dönemde öne çıkıyor ifadelerini kullandı. Muhammed'in Fatih Terim'le olan iyi ilişkisine de dikkat çeken Salem, Liverpool'da Jürgen Klopp'la Muhammed Salah'ın ilişkisi Galatasaray'da teknik direktör Fatih Terim'le Mustafa Muhammed arasında tekrarlanacak diye konuştu. Mısır basınında oyuncunun gol atmasıyla Zamalek'in bonuslar kazanacağına yönelik çıkan haberleri de değerlendiren İsam Salem, yapılan anlaşmada böyle bir madde olmadığını dile getirdi.